1999 yılında anacığımla beraber hacca gittik. Önce Medine'ye vardık. Zannediyorum dördüncü gündü. Yeşil kubbenin altında Kur'an okuyoruz acılarımızla beraber. Okuduğumuz Kur'an'ı Peygamber Efendimizin, Şehid-i Şehdamızın, Cennetül Baki, ashab Kiram'ın, ehl Beyt'in ve bütün geçmişlerimizin ruhuna bağışlıyoruz. Ondan sonra duamızı yapıyoruz ve otellerimize dağılıyoruz. Kahvaltı için herkes otellerine gidiyor, istirahatine çekiliyor. Zannediyorum dördüncü günüydü. Cennetül Baki'nin tarafındaki kapı, ziyaretten çıkılan kapı, Orada bir arbede var. Bir kargaşalık, bir kavga gibi böyle bir gürültü var. Biz hacıları dağıtmıştık. Allah gani gani rahmet eylesin. O zaman İzmir'deydim ben. Bir kuyumcu abimiz var. Mekanı cennet olsun. Rahmete yürüdü. Onunla beraber yöneldik. Türk milletiyiz ya meraklıyız yani. Yöneldik o kalabalığa, arbedeye doğru. İçeriden bir genç çıkardılar. Hakkını helal et. Ayağa kalkar mısın abi? Sen. Beyaz takdir. Ben seni her yok yok. Siz. Sen sen tamam, tamam. Sen ayakta. Ee, ben seni her gördüğümde onu hatırlıyorum. Sen benim cemaatimsin, biliyorum. Örnek bir insansın. Allah razı olsun. Sana çok benziyor. Oturabilir. Biraz daha zayıftı sende. İçeriden zayıf, sarışın, böyle kirli sakallı, kısa, fazla uzun sakallı değil. Birisini çıkardılar. Mermerin üzerine uzattılar. Kat masajı yaptılar. İşte birisi ben doktorum falan filan dedi. Ruhunu teslim etti orada. Başında da bugünkü benim yaşlarımda keçeden şapkası olan Bosnalıların, Boşnakların taktığı tepesinde böyle şey var. Bir e, abi var, ağlıyor işte, parçalanıyor. Belli ki yakını. Sordum ona, dedim ki kimdi bu? Dedi ki bu bizim köyün ayyaşıydı sabahtan akşama kadar, akşamdan sabaha kadar içer, bütün köyü rahatsız eder. Onu gördüğümüzde yolumuzu değiştirdik biz. İllallah etmiştik ondan. Adı Meslan. Ben onun köyünün muhtarıyım. Bir gün bana geldi dedi ki, Muhtar, ben peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem rüyamda gördüm. Benim yakamdan öyle bir tuttu. Böyle bir salladı böyle. Nestan yeter artık. Ne bu senin rezilliğin? Çabuk bana geliyorsun. Çabuk bana geliyorsun. Yeter artık dedi. Beni ne olur Medine'ye götür muhtar. Allah aşkına beni Medine'ye götür. Sabahtan akşama kadar ayıp gezmeyen o mestanın bu hikayeyi benden içki alabilmek için uydurduğunu düşündüm. Ve başıma bela olmasın diye inanmadım yani Mestan'a. Başıma bela olmasın diye üç beş kuruş çıkardım verdim gönderdim. Mestan bütün köyü kapı kapı gezmiş. Ben peygamberimi gördüm beni çağırıyor ne olur beni Medine'ye götürün. Herkes benim gibi düşünecek olmuş düşünmüş herhalde ki üç beş kuruş vermişler göndermişler. Mestan bakıyor ki elindeki parayla hacca gitme parası, Medine'ye gitme parası dünyanın farkı var. Tekrar bana geliyor diyor muhtara. Muhtar sen bizim başımızsın. Sen bizim emirimizsin. Ben sana beni Medine'ye götür diyorum. Vallahi damınızı taşınızı yakarım sizin. Beni Medine'ye götür. Harmanınızı yakarım. Bu köyü yakarım beni Medine'ye götür, beni Muhammed'im çağırıyor, beni Medine'ye götür dedi. 4-5 tane ineğimiz vardı affedersiniz, sattık. Üç tanesini, dört tanesini hacca geldik. İlk olarak Medine'ye geldik, biz geleni üç gün oluyor. Otelin önünde otobüs durur durmaz, Mestan birisinin kolundan tuttu, peygamber nerede dedi. Bu tarafta diye iş sorusundan anladı bu tarafta diye işaret etti. Meslan oraya koy verdi, koşuyor. Ben de bağırıyorum arkasından. Meslan valizlerimiz odamıza yerleşelim bilmem dinlemiyor. Ben de peşinden koşuyorum. Yer bilmiyoruz, yurt bilmiyoruz. Birbirimizi kaybederiz diye. Meslan Mescid-i Nebevi'yi çevreleyen duvarlardan içeriye girdi. Koy verdi önünü. Ya Resulallah ben geldim. Ben geldim. Ben bir yolunu buldum geldim ya Resulallah. Sen beni davet ettin geldim ya Resulallah diye koşuyor. Orada bağırtmazlar hemen polisler ikaz eder. Şşş, edep der. Hiç kimse müdahale etmiyor mesela. Haç zamanı bilen kardeşlerimiz orası çok kalabalık olur. Yeşil kubbenin altında cennet bahçesi diye tabir edilen minber ile mihrabın arasında Namaz kılmak için üç saat, dört saat beklersin. Ve sıra gelmez. O kadar kalabalık olur. Orayı surat teknesi gibi yardı ve Peygamber Efendimiz'in kabri şerifinin parmaklıklarına yanağını dayadı. Ya Allah ben geldim. Ben geldim. Sen beni bu kadar mı çok sevdin? Bu kadar mı çok sevdin beni? Beni davet ettin. Bu ne büyük bir şeref. Ben bütün günahlarıma tövbe ettim. Ama biliyor musun? Sen bana şefaat edecek misin? Onu çok merak ediyorum. Ben seni çok seviyorum ya Resulallah. Hep aynı şeyleri söylüyor. Başında bir saat bekledim, iki saat bekledim, üç saat bekledim. Olacak gibi değil, omzuna vurdum. Meslam hadi gidelim abicim, otelimize yerleşelim, tekrar gelelim. Muhtar git başımdan, tamam sen vazifeni yaptın. Artık ben buradayım. Otelde senin, valizde senin, otobüste senin, her şey senin. Git artık. O zaman gece 12'de kapanıyor Mescid-i Nebevi, sabah imsak yazanında açılıyor. Mescid-i Nebevi kapanacağı zaman polisler hadi tamam çık artık. diyor. Diyor ki ben onun misafiri, beni o davet et, ne olur beni çıkarmayın ağlayışına, samimiyetine bakarak müsaade ediyorlar. Yeşil kubbenin altında sadece Mestan ve Allah Resulü. Şu şerefe bak. Beraber sabahlıyorlar. Mestan hiçbir şey yiyip içmiyor. İkinci günde aynı. Yalvarıyor, yakarıyor, kalıyor. Üçüncü gün mutavva, polis amiri diyelim, emniyet müdürü diyelim, kaymakam diyelim, ne derseniz deyin. Diyor ki bu adam e artık renkmek solmuş sadece zemzem içiyor namaz kılıyor bu adamı çıkartın dışarıya bir şeyler yesin içsin tekrar anlayış gösterin tekrar gelsin ama şimdi çıkart. bu ölecek diyor bu solmuş rengi falan kaçmış çıkartın diyor emrediyor polisler geliyor Mesela, Hadi çık sen artık yemek ye sonra ben aç değilim ben aç değilim iyiyim ben beni çıkartın Beni ondan ayırmayın. Ben onun misafiriyim. Beni kendisi davet etti. Tamam. Yemeği niye tekrar gel? Hayır beni çıkartmayın. E tabi emir aldıkları için karga olunma tabiri şeklinde kollarından bacaklarından çıkartıyorlar. Tam bütün müminlerin de selamu aleyke ya Resulallah dediği noktada meslan başını çeviriyor Allah Resulü'ne. Diyorlar ki ya Resulallah senin misafirine neyi reva görüyorlar? Beni sen çağırmadın mı? Senin türbedarlarının benden haberi yok mu? Beni senden ayırıyorlar ya Resulallah derken polislerin elinde ruhunu teslim ediyor Mestan. Ondan sonraki gördüğümüz hadise mermerin üzerinde uzatılışı ve hayata geri döndürülmeye çalışıldır. Fıtrat olarak hiç kıskanç bir insan değilim. Bir insanın başka bir insanı kıskanmasını anlamda veremem. Çok ayıp gelir bana. Ama ben beş sana o kadar çok kıskandım ki. Dedim kendi kendime ya sen şu kadar senedir hocalık yapıyorsun. İki yaşında Kur'an okumaya başlamışsın. Sülalen hoca, ömrün hoca. Nasıl bir insansın ki Bosna'nın ay yaşı kadar olamadın. Allah Resulünden ayrılıyorum diye kalbin duracak kadar Allah Resulünü sevemedin. Tabi bırakmadım ondan sonra işte yıkanmasında gassallar bastılar tokadı bana çık dışarıya. Dedim öldürün beni vallahi sizi Allah'a şikayet edeceğim. Ben onun aşkına şahidim. Yarım yamalak Arapçamız var elhamdülillah o kadar anlatabiliyoruz derdimizi Anlayış gösterdiler. Yıkadık. Uykuda bir insanın yüzüne su da böyle tirkil der kalkar ya aynen onun gibi bir tebessüm güldü gülecek her an Allah Resulü'nü görüyor gibi. Yüzünde öyle bir ifade. Ondan sonraki her gidişimde Esselamu Aleyke Ya Resulallah Esselamu Aleyke Ya Habiballah Esselamu Aleyke Ya Seyyidel Evveline Vel Ahri Esselamu Aleyke Ya Aba Bekir Esselamu Aleyke Ya Ömer dedikten sonra aşkına şahit oldum imrendiğim kıskandığım bostanına yaşı sana da selam olsun diyerek ondan sonra Cenab-ı Allah kırkın üzerinde nasip etti. Her gidişimde Mesnan'ı hiç unutmadım. Allah Mesnan aşkını cümlemize nasip eylesin. Ezan-ı Muhammedi okundu ama Mesnan'ın o aşkına itafen biraz elimizde karalayabiliyoruz. Şöyle yazdım geriye dönüşte. İlahi de yaptık onu. Allah nasip ederse kandil akşamı okuruz. Seher vakti esen rüzgar beni Medine'ye götür. Yüreğimde bin yaram var beni Medine'ye götür. Kanadım ol kuş olayım. Gözden akan yaş olayım. Bir kenarda taş olayım. Beni Medine'ye götür. Yeşil kubbeyi göreyim. sürmene yüzüm süreyim. Canımı orada vereyim. Canımı orada vereyim. Beni Medine'ye götürdü.